Leydim, tebrik ederim.
Majesteleri.
Majesteleri.
Teşekkür ederim. Doğurmama izin verdiğin için. Annelik mutluluk ve gözyaşıyla başlar derler. Bugün bunu ben de yaşadım.
Leydim, prensimiz. Çok güzel bir oğlan. Sizi tüm kalbimle tebrik ederim. İsmi belli mi acaba? Adı nedir?
Kış bitmek üzere. Baharın şafağı yakındır. Ben de ona Tianmin diyeceğim.
Tianmin. Tianmin. <laughs> Ne güzel bir isim. Yani sizin zerafetiniz, majestelerinin cesur kişiliği.
Tian. Tianmin'i buraya getir, onu göreyim.
Hemen hanımım.
Gerek yok. Sen gidebilirsin.
Emredersiniz efendim.
Doğum seni zayıf düşürmüş olmalı. İzin ver bebekle süt annesi ilgilensin.
Niyetin ne? Tianmin'i benden alacak mısın?
Kuvvetini geri kazandığın zaman onu her gün görmene izin vereceğim. Sen şimdi dinlen.
Tianmin, seni kaybedemem oğlum. Sen güvende olmalısın. Eğer sana bir şey olursa ben bununla yaşayamam.
Lijon, doğumu yaptıran doktor ve ebe.
Emredin.
Gelecekte sorun çıkmaması için ikisini de sessizce hallet.
Majesteleri, prens hakkında söylenti çıkmasından mı korkuyorsunuz?
Verdiğim emirleri açıklamak zorunda mıyım?
Haddimi aştım. Lütfen affedin efendim. Emredersiniz.
Leydim.
Cariyeliği ona bir prens mi verdi gerçekten? Bu kadın daha ne kadar haddini aşacak böyle?
O ne yaparsa yapsın sizin seviyenize asla ulaşamaz. Bu kesinlikle mümkün değil. Veliaht Prens seçimine gelince büyük olan Fusu olduğu için öncelik onda olacak.
Bu geçmişte oldu. Kuralları görmezden gelip cariye çocuklarını veliaht prens ilan eden krallar var. O cadaloz bununla yetinmez, kralı baştan çıkarır. Majestelerinin danışmanlarının fikirlerini dikkate almaması bile mümkün.
Sakin olun Leydim.
<sighs> Cariyeliğinin sorunsuz doğum yapması iyi bir haber. Ama ne var ki şu an birinin yüzü eminim öfkeden mosmordur.
Lady'm, Lady Chu'dan mı bahsediyorsunuz?
Hedeflediği kraliçelik pozisyonu için Chu Devleti prensesi olmasına ve ana kraliçenin desteğine güveniyordu. Ama ne oldu? Bir anda kralın gözdesi Li denen o kadın ortaya çıktı ve ona bir prens vererek bir adım öne geçti. Sen söyle, böyle bir şeyi nasıl kabul edebilir?
Lady Chu cariyeliği suçlayamaz. Bütün bunlar o beklentileri karşılayamadığı için oldu.
Senin gibi düşünmeyi becerebilse her gün bu kadar çok sıkıntıya yol açmazdı. Bekleyip göreceğiz. Çok yakında büyük ana kraliçeye gidip şikayetçi olacak.
Ancak cariyeliğinin doğum yapması saray için mutlu bir olay. Ana kraliçeye gitmesi neyi değiştirir? Lady Chu'nun öfkesini dindirmek için bir şey yapamayız. Dahası cariyeli bir aylık lohusalık sürecinde şu an. Kimse bu konuda düşüncesizlik edemez.
Xiaoli, sen gerçekten çok saf birisin. Ben sarayda büyümemiş olmama rağmen Handan'da geçirdiğim süre boyunca annem her zaman cariyelerle iletişim içindeydi. Bu sayede haremde olan bitenler hakkında çok şey duydum.
O halde demek istediğiniz...
Haremde kullanılan yöntemleri asla hafife alma. Bir engele dönüştüğün zaman öyle bir hale gelirsin ki ne merhamet dilenebilirsin ne de ölümü.
Hayır. Bunu asla kabul edemem. Bu böyle sürecek olursa ne yemek yiyebilirim ne de uyuyabilirim.
Ah, Leydim, nereye gidiyorsunuz?
Hemen bir araba hazırlat, ana kraliçeyi göreceğim.
Puyang Sarayı'na mı? Ama hava karardı bile.
İstediğim zaman istediğim yere giderim.
Hemen emredersiniz. Arabayı hazırlayın, çabuk.
Kimsin sen? Ha! Muhafızlar! Muhafızlar!
Kardeşim, benim.
Abi!
Çabuk olun, koşun!
Abi çabuk saklan. Acele et.
Efendim, suikastçı nerede?
Hayır, öyle biri yok. İçeride kedi olduğunu görünce korkup paniğe kapıldım.
Kedi mi? Saraya nasıl kedi girmiş olabilir ki?
Kedi birden Tianmen'in üstünden atlayınca çok korktum. İçerisi karanlıktı. Belki de son günlerde yorgun düştüğümden. Herkesi kaygılandırdım. Özür dilerim.
Leydim.
Bebek ağlıyor. Hepiniz gidin artık.
Tamam. Ben dışarıda olacağım. Bir isteğiniz olursa eğer lütfen seslenin.
Tamam canım. Ağlama. Abi, gelebilirsin.
Bu zalim kralın tohumu.
Abi. Bu Cin ve benim oğlum.
Ne? Savaşçı cinin çocuğu mu dedin?
Kardeşim, sana birkaç şey söylemek istiyorum. Başından beri sen, ben ve Jin birlikte
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.